Dostlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta çok ilginç bir seriye başlıyoruz ve bu seride sizlerin bana yorumlarda yazmış olduğunuz görevleri yapacağım. Örneğin şu anda bana yazmış olduğunuz bazı görevleri aldım. Bir tanesini hemen sizlere söyleyeyim. Bir arkadaşımız yorumlarda yazmış ki eğer ki bir platform üzerine en iyi telefonu ve en iyi laptopu çizersen 100 dolar kazanacaksın yazmış ve hemen heyecanla şöyle bir platform yaptım kendime. Bu platformun üzerinde hem laptop yapacağım hem telefon yapacağım. İlk önce laptopu yapmak istiyorum çünkü telefon biraz zor olabilir. O yüzden hemen laptopla başlarız buna. Bakalım yapabilecek miyiz? Hiç kendime güvenmiyorum şu anda. Bir de Minecraft'a yeni başladım ya, o yüzden hangisini alsam nasıl yapsam bilmiyorum. Şöyle bir tane siyah beton aldım. En azından kasasını siyah betondan yapabilirim diye tahmin ediyorum. Şuradan şöyle arkaya doğru gelsek kasası için. Bence güzel ya. Dur biraz daha şöyle kıralım. Şuradan gelelim. Daha sonrasında üst tarafa çıkarız buradan ve üst tarafını yaparız laptopun. Yok, olmadı. En arkaya doğru gideyim. Ufak olacak gibi. Şöyle şuradan, bence gayet yeterli burası. Daha işte dediğim gibi bilmiyorum neyin ne işe yaradığını yeni başladığım için. Yanlış yaparsam siz doğrusunu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bu şekilde kendimi bu oyunda geliştirebilirim açıkçası. Şöyle ilk tarafını ayarladık. Şimdi ekranı yapmak için yukarıya doğru çıkacağız. Şöyle kaç tane var sayıyoruz. Aa, sayamıyorum lan, gözükmüyor çünkü. Dur. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane varmış, tamam. 7 tane de üste çıkarsak bence olur bu iş. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. 7 tane de buradan çıkacağız yukarıya doğru. Şöyle tamam. Tamam. Unuttum saymayı. Neyse şöyle şuradan geldiğimiz zaman anlarız yanlış mı doğru mu. Mesela bir tane fazla yapmışım. O yüzden hemen şöyle toparladım. Kasası gerçekten mükemmel oldu şu anda. Ayrıca bu yaptığım eşyaları birden 10'a kadar yorumlarda puanlamanızı istiyorum. Git lan şuradan, bir burada eşya çiziyoruz. Gelmişsin burada yemek arıyorsun. Ölmüyor da. Neyse dur şurayı toparlayalım. Hemen şöyle elmas kılıcımızı alıp direkt atı öldürmeye gidebiliriz. Bu arada dostlar dediğim gibi birden 10'a kadar yaptığım eşyaları yorumlarda puanlamayı unutmayın. Bir de puanlarken oyuna yeni başladığımı da unutmayın. Ona göre puan verin. Neyse şimdi içerisini boyayalım biz bunun. Hangisini alsak pek emin değilim ama bir bununla deneyelim ya. Şuradan başlayalım, bir yukarıya doğru çıkalım falan. Bence güzel olacak ilk etap için ya. Daha sonrasında da belki mavi renkte ekranı yapabilirim. Pek bilmiyorum şu anda. Kafama göre yapacağım ya. Şöyle geldiğim zaman bence burası güzel oldu ekran çerçevesi olarak beyaz renk.
Bence güzel güzel. Sizce güzel oldu mu şu anlık? Bence 5 puan hak ettim şu anda. Bakalım 10 puan alabilecek miyim? Şimdi daha sonrasında buraya bir tane klavye eklememiz lazım. En iyisi ben her tarafı dediğim gibi beyaza boyamak istiyorum. Şöyle şuradan başlayarak yapabiliriz. Dediğim gibi dostlar birden 10'a kadar puanlayın. En çok puanı aldığım eşyada bakalım en iyisini çizmiş olabilecek miyim? Ve hatta çizemeyecek miyim en iyisini? Siz buna karar vereceksiniz. Yorumlarda bekliyorum herkesin yorumunu. Şöyle bence güzel oluyor ya. Çok güzel oluyor hatta. Buraları da dolduralım. Daha sonrasında buraya mouse alanı yapacağız. Siyah renkle onu yaparız zaten. Şöyle gayet güzel oldu. Şuraları da hemen toparlayalım şöyle. Tamam, şu anda klavye alanı falan tamamlandık. Klavyeyi oyuncu klavyesi yapmak istiyorum. Ama onun öncesinde şöyle siyah boyayacağım ki burayı. Mouse alanı yapacağım. 2, 3, 4. Tamam, şuradan yapalım. Buradan da yapalım. Bence gayet güzel oldu. Dur, şurayı da mı kırsak? Şöyle, şöyle daha güzel oldu sanki. Daha büyük bir mouse'la daha güzel işler çıkartabiliriz diye tahmin ediyorum. Ama mouse'a tuş da eklememiz lazım olacak. Daha sonrasında da klavyeyi oyuncu klavyesi yapmak istiyorum. Şu anda gayet güzel oldu. Bir laptopa benzedi en azından. Şuraya beyaz halı koyabiliyor muyuz acaba? Dur bakayım. Ha, böyle olmuyor. O zaman şey yapalım. İlk önce siyah betonu altına koyalım. Siyah betonun üstüne koyalım onu. Tuş olması açısından. Şöyle lan yapamadım, dur. Heh, bunu kapat, bunu kapat. Tamam. Şimdi hemen halıyı seçip bir tuş buraya, bir tuş da buraya yaptığımız zaman bence gayet güzel oldu. Bir de şimdi oyuncu klavyesi yapalım buraya. Normalde oyuncu klavyesi renkleri neymiş onlara bir bakayım ben. Şimdi hemen bir tane oyuncu klavyesi rengine baktım. Hemen halılar neredeydi lan? Halıları bulamadım. Heh, tamam. İlk etapta en yukarıdaki tuşlar kırmızıymış bu oyuncu klavyesine baktığımda. Şöyle şuralardan bir ilk etapta bir sırayı kırmızı renge boyayalım. Şöyle tamam. Tamam, ilk sıra güzel oldu. Daha sonrasında da ne renk vardı? Şöyle turuncu vardı. Ama turuncu pek güzel olacağını sanmıyorum ama bir bakalım, uymaz gibi geliyor bana. Şöyle oldu sanki. Dur bakayım başka ne renk vardı? Hemen maviyi de alalım buradan. Şöyle maviyi de koyduğumuz zaman 3. sıraya. Bence mavi ile güzel olacak ya. Şuraya dur, şunu koyalım. Bazen yanlış çiziyorum işte, kırıyorum pardon. Olsun, o kadar da olacak artık. Daha yeni başladık sonuçta. Buraya da bunu eklediğimiz zaman dur. Buraya da bunu eklediğimiz zaman 3 sıra oldu. Şimdi diğer sıralara da geçeceğiz. Şöyle yaptım ama bunu pek beğenemedim ben ya. Başka bir klavyeye daha bakmak istiyorum. Şurayı da kıralım. Tamam. Şimdi buraya bir tane kamera ekleyelim. Bence daha da güzel olacak. Heh, şu anda daha da güzel oldu bence kamerayı ekledikten sonra. Şimdi isterseniz buradaki görüntüyü, ekranın görüntüsünü bu şekilde manzara fotoğrafı olarak da kabul edebilirsiniz. Bakın şu anda bence gayet güzel oldu, manzara fotoğrafı varmış gibi. Ama isterseniz mavi boyayla da mavi betonla da orayı kapattığım zaman güzel bir görüntü elde edebiliriz. Onu da deneyelim. Şöyle hemen açık mavi betonu aldım. Hemen burayı kapatmaya başladım. Aslında maviyle de güzel olur ama manzara da güzeldi.
Şöyle bir şey yapalım. Buraları kapatalım. Şurayı kapatalım. Burayı. Tamam, yanları da. Tamam. Şu anda bence böyle daha güzel oldu sanki ya manzara fotoğrafından. Şu anda tam bir laptopu çizmiş olduk yani. Sizlerden tek ricam bir diğer eşyaya geçmeden önce laptopun puanını aşağıdaki yorumlar kısmına yazmanız olacak. Şu klavyeyi ben hoşuma gitmedi ya. Şunu bir kırayım ben. Ondan sonra puanınızı alayım. Belki klavyeden puan kırabilirsiniz. O yüzden hemen şöyle bir kıralım. Her tarafını beyaz yapacağım çünkü. Şöyle beyaz halıyla her tarafını bunun kapatıyorum şöyle gördüğünüz gibi. Hoşuma gitmedi pek ya. Bence sizin de hoşunuza gitmemiştir. Çünkü en iyi laptopu yapmaya çalışıyorum şu anda. Normal laptop da değil, en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ha bak, böyle daha da güzel oldu. Şu anda mükemmel oldu laptop. Aynı bildiğin gerçek laptopu alıp buraya koymuşuz gibi oldu. Şu anda mesela oradaki halıdaki çıkıntılar falan klavye hissiyatı yaratıyor bizde. O yüzden bence süper oldu şu anda. Sizlerden de tek ricam aşağıdaki yorumlar kısmına laptopun puanını 1'den 10'a kadar yazmanızı istiyorum. Bence şu anda süper oldu. 10 puanınızı alırım. Neyse, şimdi geçelim bir diğer görevimize. Bakalım bu görevler sonucunda en iyi laptop ve en iyi telefonu çizip ödülü alabilecek miyiz? Hatta büyük ödül alabilecek miyiz? Şimdi hemen platformu temizledik, geldik. Şimdi de telefon çizeceğiz. Acaba nasıl telefon çizeceğim? Hadi laptop kolaydı da telefon zor lan. Aradaki mesela kıvrım falan yerleri nasıl yapacağız? Ekranı nasıl yapacağız? Kamerayı nasıl yapacağız? Büyük beton gelecek oraya, anlamadım ama şöyle ilk önce ne renk olsun kasası telefonun? Şey olsun mu ya şu lacivert? Bence lacivert telefonlar şu anda çok moda. İçerisine de elmas koyarız. Daha güzel olur, böyle kaliteli maliteli olur. <laughs> Ama lacivert de böyle kasayı yaparız bence ya. Güzel olur. Hemen şöyle başlayalım. Acaba kaça kaç yapmamız lazım? Ne kadar yükseklikte olması lazım? Hiçbir şey bilmiyorum şu anda telefonla ilgili. Ama şuradan başlasak şöyle. 3, 4, 5, 6, 6 tane. Şuraya da koyalım. Şöyle 8 tane oldu. Tamam. Bence telefonun alt kısmı için, alt kasası için yeterli. Ya da dur ya, biraz daha mı küçültsem ben bunu? Sanki büyük telefon gibi oldu. Şuraya bir tane ekleyelim. Daha sonrasında buraya da ekledikten sonra yukarıya doğru çıkalım. Demin çok büyük gibi oldu 8'e 8. Neyse, şöyle yukarıya doğru çıkalım. Şimdi telefonun uzunluğu yüksek olması lazım alt kenarına göre. O yüzden bunu ona göre ayarlamamız lazım. Bitirdikten sonra bir de bakalım telefona. Belki daha iyi olacak. Şu anda idare eder gibi. Şimdi etrafını, kasanın etrafını beyazla mı boyasak acaba? Beyaz betonla mı? Şöyle pürüzsüz kuars bloğu buldum. Hemen bununla yaptığım zaman bence daha güzel olacak gibi tahmin ediyorum. Tabi biraz daha bunu küçültebilseydik daha iyi olurdu ama elimizdeki mevcut malzemeler bu. İster kabul edin ister etmeyin, ne yapayım yani. Yani başka türlü nasıl yapacağım aklıma gelmiyor. Bu şekilde yapıyorum. İçer tarafına da değişik bir şey eklesem bilmiyorum ama mavi renk falan gibi. Şu anda şöyle baktığımız zaman böyle kapıya benzedi lan. Telefona falan benzemedi bu ya.
Bence en iyisi bu telefonu siyah renk yapayım kasasını, daha güzel durur diye tahmin ediyorum. Çünkü siyah renk her şeye yakışıyor. Şöyle şuradan yukarıya çıkalım. Lan kırdık yanlış yerleri, mahvettik her yeri ya. Dur. Heh, bak daha güzel bence siyah renk. Zaten telefon dediğin siyah renk olur. Beyaz falan olmaz bence. Şöyle burayı kıralım. Şuraları kıralım. Buralara ekleyelim. Şöyle tamam. Yukarıya doğru çıktığımız zaman bence şimdi daha çok telefona benzeyecek gibi duruyor. Şuraları da kırdığımız zaman kamera pek belli olmayacak buradan ama olsun ya. Tuş falan belli oldu. Güzel gibi oldu sanki ama biraz böyle telefona benzedi gibi. Bunun da puanlarını yorumlara yazın ama pek hoşuma gitmedi. Laptop daha çok hoşuma gitti sanki. Şurayı da dolduralım. Bir bakalım bir de böyle. Şöyle şu yan tarafları da doldurduğumuz zaman bu şekilde. Tamam, telefonumuzu yapmış olduk. Şurayı da dolduralım. Bence şimdi daha çok telefona benzedi gibi ama böyle yine benim hoşuma gitmedi sanki ya. Bir şey eksik buradan ama ne eksik bir türlü bulamıyorum. Şöyle şuradan devam etsek nasıl olur? Şöyle bu şekilde. Bu şekilde daha güzel oldu gibi sanki ama yine hoşuma gitmedi ya. Siz de neyi yanlış yaptığımı yorumlarda yazmanızı bekliyorum. Bir de birden 10'a kadar telefona da puan vermenizi bekliyorum. Ama bu çizimlerle bence büyük ödülü kaçırdım. Büyük ödül alıp alamayacağıma siz karar vermenizi istiyorum yorumlar kısmında. Çok iyi yaptığımı düşünüyorsanız yorumlara yazın. Ona göre herkes mesela çok iyi yaptın derse bence büyük ödülü kazanabilirim. Bunda da nasıl bir puanlama yapmamı gerektiğini yorumlara yazın. Ona göre bir dahaki bölümlerde bu şekilde puanlama yapabilirim. Bu puanlamayı tabi beğenmezseniz ama bence laptop güzel oldu. Telefonu güzel yapamadım ama laptop gayet güzel oldu. Bak ona laf söz edemezsiniz. O çok güzel oldu. Bu arada dostlar böyle Minecraft Challenge videolarının daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup tüm bildirimleri açıp like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.